Bu yeni metrobüsün hizmete alım töreni. En solda oturan Ekremimamoğlu ihaleyi veren taraf. En sağda oturan ihaleyi alan kişi. Ortada oturan da normalde Cumhuriyet Halk Partisi şu anda milletvekili Özgür Karabat. O da İmamoğlu kadrosundan milletvekili oldu çünkü dokunulmazlık alması gerekiyordu. Özgür Karabat. Özgür Karabat aynı zamanda ihaleyi alan şirketin mali müşaviri. İnanmayanlar olacaktır. Bak şimdi İ B B meclis üyesi Murat Türkyılmaz. Bak şimdi şurayı bir izle.
Ben kendilerini de bir ispata davet ediyorum. Şimdi Özgür Karabat'ın o firmayla ilgili bir mali müşavirlik hizmeti yaptığını ve ellerinde de bir makbuz varsa bu yönde onları getirip burada göstermesini söyleyeceğim. Yoksa Özgür Karabat'ın ismini bir daha ağzına almasın bence.
Konusu şirketin mali müşavirliğini yaptığına dair Ticaret Sicil Gazetesi'ndeki evrakı bizzat kendi faaliyet raporu imzasıyla sunmuş olduğu belgeyi sosyal medya hesabından geçmişte paylaşmıştım. Bugün kendilerini de etiketleyerek inşallah ben paylaşayım. Eğer tatmin olmazlarsa beraber İTO'ya gideriz, Sicil Gazetesi'nden bakarız.
Özgür Karabat'ın bu şirkette mali müşavir olduğuna dair açıkça şey var, delil var. Şirketin adı Ulaşım İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Milyarlar alan şirket bu. Şirketin ortakları tarafından nakde ödenecektir. Serbest muhasebeci mali müşavir Özgür Karabat'ın iki bin yirmi tarihi ve bilmem kaç sayılı raporu ile tespit edilmiştir. Al gülüm ver gülüm. Özgür Bey'in de dosyasının Ankara'ya gittiğini duydum. Çünkü milletvekili olduğu için meclise fezleke oylaması gerekiyor. Dokunulmazlığın kaldırılması gerekiyor yargılanması için. İşte ülkemizde böyle şanslı şirketler de yok değil yani.